Herkese yeniden merhaba, ben Merve.
Ben Melih.
Bugün yine bir böyle orman yürüyüşünden sizlerle birlikteyiz. En çok merak edilen ve soru alan konulardan birisi de Almanya'ya gelince ilk ne yapmalıyız? Aslında Almanya'ya gelince bir yere yerleşince ilk yapmanız gereken şeyler var. Biraz onlardan bahsedelim. Biraz güncelleyelim. Aslında bizim böyle bir videomuz vardı.
Evet, 2 sene önce Almanya'ya gelince yapmanız gereken 8 şey diye bir videomuz vardı.
Evet.
Biraz bir güncellemiş olalım videomuzu.
Evet.
En azından böyle ilk kez gelenler gerçekten ilk başta çok zorlanıyoruz. Yani çünkü sistemi bilmiyoruz, Almanya'da işler nasıl gidiyor. Biraz onlardan bahsedelim istedik.
Evet.
Almanya'ya gelince ilk başta gelir gelmez yapmanız gereken ilk şey valizlerinizi taşımak arkadaşlar. O yüzden mutlaka Almanya'dan gelirken yanınızda bozuk euro getirin. Bozuk euro dediğim sadece 1 euro, 2 euro gibi eurolar değil, aynı zamanda 5 euro, 10 euro, 20 euro gibi paralar çok önemli. Neden? Çünkü arkadaşlar öncelikle bir valiz taşıyacaksınız. Yüklü bir valizle geliyorsunuz malum. Bu valizleri üst üste koyarken valiz arabaları var. Bu valiz arabaları 2 euro ile çalışıyor. O yüzden bir 2 euronuz varsa çok rahat edersiniz. Bunun dışında hadi diyelim valizi kendi elinizle taşıdınız. Trene bineceksiniz. Trene binerken bilet almanız lazım. Ve bileti alırken de otomatlar var. Burada normal vezneden bilet alıyorum gibi bir sistem yok. O yüzden sizin otomatlardan bilet almanız lazım. Kalkacağınız yere ve gideceğiniz yeri otomatlara işaretleyip bunu bu şekilde alıyorsunuz. Ve bu otomatlar 50 euro, 100 euro gibi paraları kabul etmiyorlar. O yüzden mutlaka yanınızda bozuk para getirin. Yani paranızı da bankadan ya da döviz bürosundan döviz olarak aldığınızda böyle daha bir bozuklaştırılmış en azından bir 100 eurosunu, 200 eurosunu bu şekilde yapmanızda çok büyük fayda var. Çünkü 50 euro, 100 euro gibi paralar biraz sizi ilk başta zorlaştırabilir işlerinizi.
Bir diğer önemli konu da gideceğiniz yeri not etmeniz bence. Taksiye de binseniz, trene de binecek olsanız mutlaka gideceğiniz yerin adresini tam olarak çıktı alın. Eğer trenle gidecekseniz zaten bu aktarma noktalarına nereden nereye gideceksiniz, orada hangi şeyden ineceksiniz, bunları not almanız daha önceden iyi olur. Özellikle zaten ilk başta geldiğinizde internetiniz de olmayacağı için, olmadığını düşünerek bunları söylüyoruz.
Evet.
Önceden böyle bir not olarak çıkartmanız size avantaj sağlayacaktır.
Bu rotayı da nasıl bulabilirsiniz? En kolay şekli Google.
Google kesin, Maps.
Google Maps'e girdiğiniz zaman otomatikman size şuradan in, şuraya bin, şuradan in, şöyle yap gibi tek tek zaten şeyleri söyleyecektir.
Kesinlikle.
Onu gidip mutlaka çıktısını alın yanınıza. En kötü olasılıkla bunu birine gösterirsiniz. Bir taksiciye gösterirsiniz, bir şey yaparsınız. Adam o şekilde sizi gideceğiniz yere götürebilir. Çünkü ilk başta ola ki internete erişiminiz olmadı. Gerçekten çok zorlanırsınız.
En önemli konulardan biri de sanırım konaklayacak yer bulmak. Konaklayacağınız yeri bulabileceğiniz birçok site var. Bu sitelerden daha önce de bahsetmiştik ama tekrar söyleyelim.
Evet, şimdi Bu konunu siteleri söylemeden önce şunu söyleyelim. Şimdi ilk başta, ilk etapta çalışmaya geldiniz ya da bir şeye geldiniz. Büyük eşyaları almak, yok Türkiye'den eşya nakliyesi yapmak gibi şeyler çok zor. O yüzden ilk etapta herkes eşyalı bir ev arayacak. İlk etapta bu eşyalı evi de nereden bulursunuz? Bunlardan bahsedelim. Şimdi birkaç site var. Aşağıda not olarak yazalım. Immobilienscout24.com var. Ondan sonra immowelt.de var. WG Gesucht var. Ev arkadaşı olarak, yani direkt oda kiralama olarak yapabilirsiniz.
O da kiralama.
Wunderflats var ve Airbnb var. Bunlar üzerinden siz mutlaka evinizi önceden Türkiye'deyken kiralamaya gayret gösterin. Çünkü bu prosedür işlemleri bayağı bir sürüyor. Evi işte zaten şu an artık online görme işlemleri falan da yaygınlaştı. En kötü olasılıkla eşyalı olacak bir şekilde geçici bir süre başınızı sokmak için çok işinize yarayacaktır.
Bir de şöyle bir şey var. Tabii ki de herkes herkese ev kiralamıyor burada arkadaşlar. Yani ev kiralayamayabilirsiniz uzaktayken. Özellikle Almanya'da oturumunuz yok, daha işiniz belli değil, bir şey belli değilse burada en mantıklı şey bence WG gezu, yani oda kiralamak. Bir yerde geçici olarak konaklamak diyelim onu.
Yani bu genelde yurtlar gibi yerlerde oluyor.
Evet.
Böyle yerlerde bulursanız en azından ilk etapta işte elektrik, kira, su, internet gibi şeylerle uğraşmazsınız. Bunların hepsinin kaydı çok uzun süren işlemler. Yok ne bileyim işte ev eşyaları almak çok zaten bir ölüm.
Evet.
Yani böyle 8 hafta, 10 hafta, 15 hafta, 20 haftada gelen eşyalar oluyor. Yani bayağı bir zorlanırsınız. Bunun yanı sıra gerçekten bu Airbnb üstünden ya da Wunderflats var. O da gerçekten çok fazla kullanılıyor. Eşyalı olacak şekilde ilk etapta sizi kurtaracak bir evi bulmanız çok önemli.
Ev arkadaşlığı gibi.
Ev arkadaşlığı da olur.
Evet, ev arkadaş.
Çünkü burada şöyle bir şey var. Gerçekten ev sahibi mesela bir ev, bir daire işte 30 kişi tarafından ziyaret ediliyor.
Evet.
30 kişi tarafından siz böyle bayağı iş başvurusu yapar gibi işte CV'nizi, aylık gelirinizi, ne bileyim banka dokümanınızı, bir şeyinizi ev sahibine veriyorsunuz. İşinizi, gücünüzü, her şeyinizi. Ev sahibi beğenirse bu şekilde oluyor.
Evet. Adam da tabii ki de bir ev sahibi olarak kirasını düzgün alabileceği insanı tercih etmek istediği için ne bileyim, belki diyor ki bunun maaşı daha yüksekmiş, ben buna vereceğim ya da ne bileyim bu aileymiş, ben buna vermeyi tercih ediyorum gibi şeylerle karşılaşabilirsiniz.
Evet.
Buna şaşırmayın.
Evet, ne yazık ki ve hatta şunu çok iyi biliyorum. Yakın bir arkadaşımız mühendis kendisi ve bir eve başvuruyor. Ev sahibi doktor bulduğu için o arkadaşı almıyor.
Tabii.
Yani kabul etmiyor. Bu gibi şeylere hazırlıklı olun. O yüzden eşyalı bir ev bulmanız çok daha işinize yarayacaktır. Bir de eğer işinizi bulduysanız şirketinizin böyle anlaştığı yerler olabilir. Bu çok önemli. O şekilde direkt otomatikman eşyalı bir eve geçebilirsiniz.
Peki ev buldunuz, bir de kiralar var. Şimdi burada Almanya'da iki tür kira var. Soğuk kira ve sıcak kira. Soğuk kira dediğimiz evin boş hali. Sıcak kira dediğimizde içerisinde elektriğinin ya da ne bileyim diğer yan giderlerinin hepsinin dahil olduğu kira modeli var. Yani soğuk kira evin boş hali ise sıcak kira evin Toplam giderleriyle birlikte olan kira modeli. Biz ilk geldiğimizde sıcak kirada kalmıştık. İşte kaç ay boyunca, 6 ay kadar falan neredeyse öyle bir yerde kalmıştık. Eşyalıydı. Daha sonra kendi oturduğumuz yere geçtiğimizde de soğuk kira olarak anlaştık. Yani eğer burada ona dikkat edin. Yani Türkiye'de pek böyle şeyler olmayabiliyor.
Evet.
Eğer size yüksek geliyorsa ya da az geliyorsa mutlaka altındaki soğuk kira mı sıcak kira mı diye mutlaka sorgulamayı unutmayın.
Evet, bir de sıcak kirada iki çeşit. Bir tanesi sadece Nebenkosten'ın içinde bulunduğu, yani işte apartmanın normal elektrik gideri, asansör bakımı, yani Türkiye'de de verdiğimiz aidat kısmına Nebenkosten deniyor.
Evet. Giderleri.
Bir de bunun yanı sıra işte elektrik, su, doğalgaz, internet gibi şeylerin ödendiği, her şeyin dahil olduğu eşyalı yerler var.
İnternetin de
İlk etapta oralara çıkarsanız çok rahat edersiniz. Tabii bunlar biraz daha tuzlu oluyor.
tuzlu oluyor tabii ki.
Ama yapacak bir şey yok yani. İlk etapta eşyaları getirmek Türkiye'den çok daha zor iş.
Maliyetli. Eğer şirketiniz getirttirmiyorsa.
Evet, kesinlikle.
Öyle şirketler de var.
Şimdi ne yaptık? Havaalanında indik. Evimize geldik. Evimizi daha önceden kiralamıştık. Evimize geldik ve ilk yapmamız gereken şey şu. Konakladığınız yerden, yani bu otelde olabilir, Airbnb evi de olabilir, başka yurtta olabilir. Wohnungsgeberbestätigung. Yani o evde, o evin sahibinin sizin o evde oturduğunuza dair bir belge var. O belge çok önemli bir belge. O belgeyi derhal almanız lazım. Yani en hızlı şekilde nasıl alırsınız bilmiyorum. Direkt bu belgeyi alın. Neden? Bu belgeyi alıp belediyeye gidiyorsunuz.
Belediye.
Belediyeden hemen randevu alıyorsunuz ve belediyeye kayıt yaptırmanız lazım. Şimdi Almanya'da bizim Türkiye'de olduğu gibi bir TC kimlik sistemi yok. TC kimlik sistemi olmadığı için sizin her şeyiniz doğum tarihi, isim ve adrese dayalı.
Evet.
Bu yüzden sizin belediyeye gidip mutlaka Anmeldung deniyor buna. Kayıt, şehre bir kayıt yaptırmanız gerekiyor ki siz buna dayalı olarak bir şeyler yapabilin. Çünkü ilk etapta geldiniz, hiçbir şey yok elimizde.
Burada her şey adrese dayalı. Her şey adrese dayalı. Yani ilk başta belediyeye gidip, o Rathaus'a gidip adresinizi beyan etmeniz, ben burada oturuyorum demeniz çok önemli.
Evet, bunu yaptık. Belediyeden randevu nasıl alabilirsiniz? Ya belediyeyi ararsınız ya da online'dan genelde, yani online sistemlerinden randevu alınıyor ve bu randevuyu genelde çok uzun zamana koydukları için benim tavsiyem online olarak hangi şehre gidecekseniz o şehrin belediyesinden gitmeden önceden belediyeden randevunuzu alın ki şehre hemen girdiniz, evinize girdiniz, ertesi gün falan gibi belediyeye ulaşabilin.
Evet.
Özellikle şu dönemlerde işler çok uzun. Herhangi bir işiniz olduğu zaman belediyede bir ay sonraya falan randevu veriyorlar. Çok zorlanırsınız yani onu, o yüzden Türkiye'deyken bu işleri halletmeye dikkat edin diyelim.
En önemli konulardan birisi de bir banka hesabı açmalı. Şimdi ilk başta gereken yüklü bir parayla geliniyor ve bu parayı sürekli yanınızda taşıyamayacağınız için bir banka hesabına aktarmanız en mantıklı olacaktır. Bu konuda bizim ilk açtığımız banka hesaplarından biri N26 idi.
Evet.
Zaten online banka.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle. Hala da kullanıyoruz zaten.
Yani <laughs> şimdi şöyle iki çeşit banka var. Burada Türkiye'de de aynı sistem. Bir normal şubeye gidip açtırabiliyorsunuz ama burada Türkiye'deki gibi şubeye gittim açtırdım değil. Şu bankadan da randevu almanız gerekiyor. O da size bir hafta için randevu verecek. İşte sizin ikametgahınızı istiyorlar, şu istiyorlar, bu istiyorlar. Bu gibi şeylere çok maruz kalmadan N26 var. N26'da bizim Enpara'nın aynısı. Aslında Türkiye'deki Enpara'nın aynısı. Online bir banka. Online bankadan hemen sizin pasaportunuz üstünden online bir kimlik doğrulama sistemleri var. Onun üzerinden tak diye alıyorsunuz. Bir hafta içinde kartınız elinize geliyor. Ve biz aşağıya yazalım. Bizim kodumuzla eğer alırsanız 20 euro da siz de biz de para kazanıyoruz. Aslında böyle bir rahatlığı oluyor. Ama bunu yapmazsanız tabii ki kendiniz de açabilirsiniz ama ek bir para vermiyorlar o durumda. Bizim en büyük ilk baş hayatımızı kurtaran şey o N26 oldu. Çünkü N26'nın bir de şöyle bir avantajı var. Bütün ATM'lerden para çekme hakkına sahip oluyorsunuz. Bütün ülkelerde geçerli oluyor. Bu da çok rahat bir şey.
Evet.
Ayda 3 kere mi 5 kere mi öyle bir şey de oluyor ve gerçekten rahat.
5 kere.
Bir de şunu söyleyelim. Almanya'da bir bankada, normal yerel bir bankada hesap açtığınızda size verdikleri kart EC kart diye bir kart. Bu kart bizim normal bildiğimiz gibi 16 hane üstünde numara olan bir kart değil. Bu ne demek? Siz hiçbir yerde online alışveriş yapamazsınız demek. Bu adamlar yani normal kart kullanılacak şekilde olan bir kart. Bu online alışverişlerde kullanılmıyor. Sadece SEPA diye Avrupa sisteminde bir ödeme var. SEPA Payment, yani bu şekilde ödemeleri yapabiliyorsunuz. Ama diğer türlü ödemeleri yapamazsınız. Bu ne demek? Amazon'dan alışveriş yapamazsınız, eBay'den alışveriş yapamazsınız. Bu gibi şeylerde gerçekten zorlanırsınız. O yüzden benim tavsiyem N26'yı almanız. N26'nın kartının böyle bir özelliği de var. Yani bizim kredi kartlarında olduğu gibi 16 haneli numaralar var. O sayede internetten online alışveriş yapabiliyorsunuz.
İnternet alışverişte. Aynen.
Çünkü o çok sizi rahatlatacaktır. Hem daha ucuz alırsınız. İlk etapta geldiniz, paranızı kazanana kadar Türkiye'de biriktirdiğinizi yiyorsunuz çünkü. Yani büyük bir meblağ. Bu zorlaştırır sizi. Bir de ne yapıyoruz? PayPal hesabı açıyoruz.
PayPal hesabı.
PayPal'da hayatınızı kurtaracak bir şey. Türkiye'de yasaklandı biliyorsunuz ama çok kullanışlı bir şey. Hemen N26 hesabınızı zaten PayPal'a da bağladığınızda bu sefer eBay, çünkü PayPal'la çalışıyor. eBay alışverişlerinizde yine PayPal'dan alışveriş yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Bu sayede çok daha güvenli işlemler yapabilirsiniz. Biz bunu tavsiye ediyoruz ama banka çok önemli. Yanınızda hani büyük bir meblağ dolaştırmak gerçekten risk içeriyor. Bir de şöyle bir şey var. Çoğu yer hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz çoğu yer normal nakit ödemeyi kabul etmeyecektir. Banküberweisung dediğimiz banka transferi isteyeceklerdir. Bu N26'da bütün transferler falan da ücretsiz bu arada. Bu sayede banka transferi yapabilirsiniz. Mesela dişçiye gidiyorsunuz. Dişçinizi yaptırıyorsunuz ve Dişçiye direkt böyle kaç para tuttu deyip elden vermiyorsunuz. Sizin adresinize mektup geliyor.
Evet. Mektup geliyor.
<laughs> Mektup geliyor fatura şeklinde.
Fatura geliyor, evet.
Siz onların işte IBAN numarasına ona göre gönderim yapıyorsunuz. O yüzden bir PayPal hesabı veya işte bunun gibi bir N26 hesabı çok işinize yarar.
Evet, şunu da söyleyeyim. Sadece dişçi olarak değil, eve gelen tamirci için de geçerli. Elden para, böyle para vermiyorsunuz. Adam diyor ki ben size şey göndereceğim, fatura göndereceğim, fiş göndereceğim. Ona göre yatırırsınız falan diyor.
Evet, evet o şekilde. Yani kimse kimseye elden para vermiyor.
Aynen.
O yüzden banka üstünden her şey ilerlediğinden dolayı gelir gelmez açmanız gereken ilk şey banka hesabı. İşte ikametgahla vesaireyle uğraşıncaya kadar N26 hemen size bir hafta içinde çok güzel bir çözüm sağlayacaktır.
Evet.
Sonra işe girdiğinizde zaten şirketinizin anlaşmalı olduğu bankadan da açarsınız hesap. Bir sorun değil. Bu arada N26'nın yıllık ücreti de yok.
Hı hı.
Normalde vadesiz hesap dahi açsanız bütün bankalar 16 euro, 20 euro gibi meblağları yıllık sizden keserler. N26'nın o da yok. Komple bedava olan bir banka. Aşağıdaki kodumuzdan da N26'da hesap açarsanız ilk alışverişlerinizin 20 lirası, 20 eurosu N26 tarafından bedavaya gelecektir.
Hı hı. Bedava.
Onu da söylemiş olalım.
Diğer konu da tabii ki ulaşım kartları. Şehir içi ulaşım kartı almanızı zaten ilk gider gitmez onu almanızı tavsiye ederiz. Almanya'da ya da ne bileyim genel olarak Avrupa'da öyle mi bilmiyorum. Almanya'da araba kullanmak bir tık değişik gelebilir ilk başta size. Zaten bildiğiniz gibi ilk başta 6 ay kullanabiliyorsunuz Türk ehliyetiniz burada. Daha sonra ehliyetiniz varsa Umschreiben yani değişim yapacaksınız. Ehliyetiniz yoksa da tabii ki de baştan alacaksınız. Ama öncelikle ilk başta bir ulaşım kartı, bir şehir içi ulaşım kartı almanız gerekiyor.
Böyle haftalık veya aylık alınabiliyor.
Evet, aynen. Bunlar da genelde 60-70 euro civarında olabilir. Tabii eyaletten eyalete ve şehirden şehire de değişebilir. Büyük şehirlerde daha fazla olabilir bu. Bizim bulunduğumuz bölgede 60-70 euro civarındaydı.
Bu gerçekten çok önemli. Çünkü şöyle ilk etapta böyle her binişte 2 euro, 3 euro ciddi meblağlar vereceksiniz.
Tabii tabii.
Büyük bir şey. Bizim Türkiye'deki sistem zaten böyle. Ama burada aylık ve haftalık kartlar var. Çok işinize yarar.
Hı hı.
Bu yüzden bir yere gider gelirken çok rahat kullanabilirsiniz. Bir de genelde mesela o kartlar şey oluyor. Hem metroda geçiyor, hem otobüste geçiyor, vapur varsa vapurda geçiyor.
Hı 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 hı.
Bunun gibi yani her yerde geçen bir kart şeklinde oluyor.
Evet.
Bunu gerçekten tavsiye ediyoruz. Bunu nereden alabilirsiniz? Bulunduğunuz şehrin ulaşım firması vardır. Yani işte bu İETT gibi düşünebiliriz.
Evet. Hı hı.
Onun kendi sitesinden alabiliyorsunuz. Bulunan böyle şehirde lokasyonları var. Oralardan alabiliyorsunuz.
Oralardan alabilirsiniz.
Hemen oradan alıp mutlaka aylık bir kart kenara koymakta fayda var. Ulaşımı hallettikten sonra en önemli şey iletişim. İletişimi de sağlamak için hemen bir hat çıkarmanız lazım. İlk etapta yine kontörlü bir hat sizin işinizi son derece kolaylaştıracaktır. Çünkü kontörlü hatın aktifleşmesi, alması kolay. Bir de taahhüt olayı olmadığı için çok kolay. Diğer türlü 24 ay taahhüt vereceksiniz. 24 ay taahhüt vermesi Almanya'da o kadar kalıp kalmayacağınız belli değil.
Hı hı.
Belki de daha iyi bir tarife bulacaksınız. Belki bulunduğunuz yerde o hat o kadar iyi çekmiyor olabilir.
Demek isteyeceksiniz.
Bunu gerçekten söyleyebilirim. Hat çekmesi konusunda, yani internet kalitesi ve hat çekmesi konusunda Türkiye Almanya'dan 10 kat falan daha iyi olabilir.
Evet.
Gerçekten. Yani bu açıdan şey düşünmeyin, yani her operatör her yerde çekiyor değil, çekmiyor olabilir.
Hı hı. Evet.
Yani o yüzden bulunduğunuz bölgede hangi operatörün iyi çektiğini anlamaya çalışın. Şimdi burada neler var zaten? Ana operatör 3 tane burada da. İşte ne var? O2 var. Ondan sonra Vodafone var. Bir de T-Mobile var.
T-Mobile.
Bunları alabilirsiniz direkt kendisinden veyahut Aldi'lerde, Lidl'lerde, işte Netto'larda, hatta benzinci firmalarında bile Bimcell gibi alt kontörlü yerler var.
Bizim Bimcell gibi.
Buralardan da alabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde kontör yükleyip işte bu başta zaten Almanya'da kimseyi aramayacaksınız. Yani o yüzden internet paketi yüksek ama konuşma paketi düşük bir şey alırsınız.
Aynen.
Çünkü malum Türkiye'deki herkesle WhatsApp'tan konuşacaksınız. İşte Facebook'tan, Instagram'dan konuşacaksınız.
Aynen.
O yüzden interneti çok sürekli kullanacaksınız. Bir de malum Almancayı ilk başta çok iyi bilmiyorsanız sürekli çevirmeniz <laughs> gerekecek yine.
Çevirme. Aynen.
O yüzden şey çok işinize yarayacaktır. Bir hat acilen çıkarmanız lazım. O da sizi çok kurtaracak. Bir de bu banka hesabı açıyorsunuz, bu şeyleri yapıyorsunuz gibi yerlerde de yine telefon vermeniz gerekeceği için hat çıkarmanız çok önemli.
Bir diğer konu tabii ki de dil meselesi. Eğer siz Almancayı burada öğrenecekseniz mutlaka gelir gelmez şehrinizde bulunan Volkshochschule'ler yani halk eğitim merkezleriyle direkt irtibata geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü işte kurs başlayacak. Kurs öyle kafanıza göre sizin istediğiniz zaman da başlamıyor. İnsanlar toplanıp da başlıyor. Yani ilk başta ikametgahınızı yani şeyinizi, oturumunuzu alır almaz buraya Volkshochschule'lere gidin, işte kayıt olun. Belki 2 ay sonra başlar, belki 5 ay sonra başlar. Hiç belli olmaz. Dil kurslarını da böylece aradan çıkarmış olursunuz.
Evet, bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü sizin normalde Volkshochschule'ye gitmeniz de elimi kolumu salladım gittim olmuyor.
Evet.
Oradan da bir randevu alıyorsunuz. O randevuyu zaten size 1-2 haftaya verecekler. O randevuyu alıp gittiniz, işte belgelerinizi verdiniz. Bu adamlar BAMF'a gönderecekler. İşte BAMF ödeyecek mi ödemeyecek mi bu durumları falan filan.
Hı hı.
Evrak işleri, prosedür işleri çok fazla olduğu için Merve'nin dediği gibi 5 aya kadar bile sürebilir.
Tabii ki.
Bir an önce oraya başvurun, paralelde o ilerliyor olsun. Bir de Almanya'ya gelirken nasıl bir vizeyle gelirseniz gelin, vizenizi ilk etapta en fazla 6 aylık vereceklerdir. Sizin pasaportunuza 6 aylık basılır bu vize. 6 ay içerisinde sizin mutlaka göçmen bürosuna gidip işte vizeniz neyse artık, yani aile birleşimi ise ona göre uzatmanız, işte ne bileyim çalışma izniniz ise ona göre, blue card ise ona göre uzatmanız gerekiyor.
Çalışma.
Ve bunun için de göçmen bürosundan mutlaka randevu almanız lazım yine. Almanya'da her şey randevuyla olduğu için bu randevuyu yine ne kadar erken alırsanız o kadar iyi bir şey. Sizden zaten göçmen bürosu 2 tane 3 tane falan son maaş bordronuzu isteyecek mesela çalışma vizeleri için.
Hı hı hı.
İşte aile birleşim vizeleri için de keza aynı. O yüzden bu şeylerde bir an önce bulunduğunuz şehirdeki göçmen bürosundan randevuyu alın ki o randevuyu da size 1,5-2 ay sonra falan verecekler. O yüzden o süreç içerisinde zaman kaybetmemiş olursunuz. Bu da önemli olarak görüyorum.
Göçmen büroların adları da bu arada Ausländerbehörde olarak geçiyor ve genelde Rathaus'un yani belediyenin içerisinde oluyor. Yine belediyenin sitesine girerek de randevu online olarak alabilirsiniz belki ya da arayarak.
Evet, genelde arayarak randevu da çok yaygın Almanya'da.
Evet, evet. Almanya'ya ilk geldiğinizde yapabileceklerinizi, ilk başta yapmanız gerekenleri sizlere anlatmaya çalıştık. Umarım unuttuğumuz, aklımızdan çıkan bir konu yoktur. Yine aklınıza takılan sorular varsa alta yorum olarak bırakmayı ve bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.